Hoş geldiniz. Bugün masamızda oldukça ilginç bir malzeme var. Kuveyt Türk Yatırım'ın hazırladığı iki bin yirmi altı Katılım Odaklı Model Portföyü raporu. Amacımız bu raporu birlikte e, deşifre etmek. Yani sadece hangi hisseleri seçmişler ona bakmayacağız. Asıl mesele bu seçimlerin arkasındaki strateji, o ince hesaplar, gelecek beklentileri, işte bunlara odaklanacağız.
Kesinlikle. Şunu en başta bir netleştirelim. Bu sohbet bir al ya da sat tavsiyesi değil. Bizim görevimiz burada profesyonel bir kurumun bir model portföy oluştururken hangi filtreleri kullandığını anlamanıza yardımcı olmak. Yani risk ve getiriyi nasıl dengeliyorlar, mutfakta nasıl bir düşünce süreci işliyor, rakamların arkasındaki neden sorusunun peşine düşeceğiz aslında.
Harika bir başlangıç. O zaman geleceği konuşmadan önce bir adım geriye gidelim. Bu portföyün iki bin yirmi beş karnesine bir bakalım, ne dersiniz? Sonuçta geçmiş performans, gelecekteki stratejiyi anlamak için en iyi başlangıç noktası.
Tabii ki. Raporun girişinde hemen bir rakam göze çarpıyor, yüzde kırk üç virgül altmışlık bir yıllık getiri. Bu tek başına ne ifade ediyor? Bu rakamı tek başına okumak e, biraz yanıltıcı olabilir. Asıl hikaye onu neyle kıyasladığınızda ortaya çıkıyor. Bakın, aynı bir yıllık dönemde BIST yüz endeksi, yani genel borsa ne kadar yükselmiş? Sadece yüzde on yedi.
Sadece yüzde on yedi, evet.
Katılım prensiplerine uygun şirketleri içeren katılım yüz endeksi ise yüzde otuz beş virgül elli beş artmış. Kuveyt Türk'ün model portföyü ise yüzde kırk üç virgül altmışla ikisini de açık ara geride bırakmış.
Açık ara.
Rapordaki o grafiğe baktığınızda zaten çok net görülüyor. Model portföyün yeşil çizgisi, borsanın gri çizgisinin neredeyse tüm yıl boyunca üzerinde dans ediyor. Bu, hani tesadüfi bir başarıdan çok doğru hisse seçimlerinin bir sonucu olduğunu gösteriyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Peki bu farkı yaratan, takımı sırtlayan oyuncular kimler olmuş?
Raporun yıldızı açık ara Aselsan.
Aselsan. Evet.
Portföyde yüzde on yedi gibi bir ağırlığı var ama tek başına inanın yüzde iki yüz otuz sekiz buçukluk akıl almaz bir getiri sağlamış.
İnanılmaz bir rakam. Evet, bunun sebebi de çok net. Şirketin imzaladığı devasa sözleşmeler ve biriken siparişleri. Bu yatırımcılara kasaya girecek para garanti mesajı verdiği için hisseyi uçurmuş resmen, anladım. Aselsan adeta roketlemiş. Peki başka hangi hisse öne çıkmış?
Diğer ağır top TUPRS. yüzde yirmilik en yüksek ağırlığa sahip o da ve yüzde elli ikilik gayet sağlam bir getiriyle portföye ciddi bir katkı yapmış.
Hı hı.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Her seçim kazandırmıyor tabii ki. Mesela Ereğli eksi yüzde sekiz, Logo yazılım ise eksi yüzde on dört ile portföyü biraz aşağı çekmiş.
Logo, evet.
Hatta logonun Ağustos'ta, yani yılın sonlarına doğru portföye dahil edildiği notu var. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Portföy yönetiminde birkaç hissenin yıldızlaşması diğerlerinin zayıf performansını telafi edip sizi genel endeksin üzerine taşıyabilir. Önemli olan bütünün performansı.
Çok net bir tablo. O zaman iki bin yirmi beşin bu tecrübesiyle iki bin yirmi altıya nasıl bir sayfa açtıklarına bakalım. Yeni listede yedi şirket görüyorum. BİM, TUPRS, ALBRK, M L P Sağlık, CIMSA, EBEBK ve Logo Yazılım. Peki bu yedi şirketi portföye nasıl bir oranla yerleştirmişler? Ana yükü kim çekiyor?
Stratejiyi üç katmanlı bir yapı gibi düşünebilirsiniz. En tepede yüzde yirmişer ağırlıkla portföyün iki demirbaşı var. BİM ve TUPRS. Kaleyi tutanlar yani. Aynen, kalenin en sağlam duvarları bunlar. Bir alt kademede yüzde on beşer ağırlıkla ALBRK ve M L P Sağlık gibi güçlü destekçiler bulunuyor. Bunlar da kalenin kuleleri gibi. En altta ise yüzde onar ağırlıkla CIMSA, EBEBK ve Logo yazılım var. Bunlar da portföyün daha çok e, büyüme potansiyeli taşıyan, sürpriz yapabilecek joker kartları. Yani hem savunma hem de hücum dengesi gözetilmiş.
Bu benzetme harika oldu. O zaman kalenin en sağlam duvarından BİM'den başlayalım. Neden portföyün en ağır toplarından biri olarak seçilmiş? Raporda sıkça defansif iş modeli ifadesi geçiyor. Bunu bizim için biraz açar mısınız?
Tabii, defansif iş modeli en basit tabiriyle ekonomi kötüye gitse bile insanların almaktan vazgeçemeyeceği ürünleri veya hizmetleri satan şirketler için kullanılır.
Temel ihtiyaçlar gibi.
Kesinlikle. İnsanlar ekonomik krizde araba almayı erteleyebilir ama ekmek, süt, makarna almayı erteleyemez. BİM'in gücü tam olarak buradan geliyor. Rapor, BİM'in stratejisini iki motorlu bir uçağa benzetiyor. Bir motoru hepimizin bildiği BİM mağazaları. Bunlarla düşük ve orta gelirli kesime hitap ediyor. Diğer ve giderek güçlenen motoruysa file formatı. Fileyle de orta ve üst gelir grubunu hedefleyerek yeni bir büyüme alanı yaratıyor.
Anladım. İki farklı kitleye aynı anda ulaşıyorlar, evet. Ve beklenti şu, dezenflasyonist bir ortama girilse bile, yani fiyat artışları yavaşlasa bile, BİM pazar payı kazanmaya devam edecek. Bu yüzden güvenli bir liman olarak görülüyor. BİM'in hikayesi net, istikrar ve çift kanatlı büyüme.
Peki portföyün diğer demirbaşı olan Tüpraş'a bakalım. O da iki bin yirmi beşin yıldızlarındandı. Rapor bu güveni iki bin yirmi altıya taşımalarının arkasında yatan özel sebebi nasıl açıklıyor? Tüpraş da defansif karakteri ve adeta bir nakit makinesi gibi çalışmasıyla öne çıkıyor. Ama rapordaki kilit nokta şu.
Çoğu insanın sandığının aksine Tüpraş'ın karını belirleyen ana unsur ham petrol fiyatları değil.
Gerçekten mi? Ben hep öyle düşünürdüm.
Asıl para ham petrolü işleyerek elde ettiği dizel, jet yakıtı gibi ürünlerin satışından kazandığı marjlarda. Rapor diyor ki, küresel jeopolitik riskler bu ürün marjlarını yüksek tutmaya devam edecek. Yani dünyadaki karmaşa bir nevi Tüpraş'ın karlılığına yarıyor.
Bu çok önemli bir detay. Peki raporda bu senaryonun tersi için bir uyarı var mı? Yani risk faktörü olarak ne belirtilmiş?
Olmaz mı? Var. Çok net bir şekilde Rusya-Ukrayna hattında kalıcı bir barış senaryosu marjlar üzerinde baskı yaratabilir diye bir risk notu düşülmüş.
Anladım.
Bu da analizin ne kadar dengeli yapıldığını gösteriyor. Bu risklere rağmen şirketin potansiyelinin yüzde kırk civarında olduğu hesaplanmış.
Şimdi portföyün finans ayağına Albaraka'ya gelelim. Bir katılım bankasının burada yer almasının ardındaki beklenti nedir?
Buradaki ana tez, Türkiye ekonomisinin faiz indirim döngüsüne gireceği beklentisi üzerine kurulu. Rapor diyor ki, faizler düşmeye başladığında Albaraka'nın fonlama maliyetleri hızla düşecek ve bu da kâr marjlarını hızla yukarı çekecek.
Maliyet avantajı yani.
Evet, ayrıca bilançosunda vadesiz mevduatların, yani faiz ödemediği paranın payı oldukça yüksek. Bu da ona rakiplerine göre doğal bir maliyet avantajı sağlıyor. Ekonomide beklenen canlanmayla birlikte kredi talebi artarsa, Albaraka'nın karlılığının ciddi şekilde artması bekleniyor.
Ancak raporun ana senaryosu faiz indirimlerinin devam edeceği yönünde. Peki ya bu senaryo gerçekleşmezse, eğer faizler beklenenden daha uzun süre yüksek kalırsa, Albaraka'nın bu portföydeki yeri ne kadar sağlam kalır? Raporda bu riske değiniliyor mu?
Bu çok yerinde bir soru. Rapor doğrudan bu senaryoyu modellememiş olsa da stratejinin altında yatan varsayımın bu olduğunu bilmek önemli. Eğer faizler yüksek kalmaya devam ederse, bankacılık sektörünün genelinde olduğu gibi Albaraka'nın da kâr marjları baskı altında kalacaktır. Bu, portföydeki en makroekonomik beklentiye dayalı seçimlerden biri. Bu yüzden diğer hisselerle bir denge unsuru olarak düşünülmüş. Anlaşıldı. Sırada sağlık sektörü var. M L P Sağlık, yani Medical Park. Sağlık zaten defansif bir sektör ama M L P Sağlığı özel kılan ne olmuş? Raporda M L P Sağlık için varlık hafif yani asset light bir model kullanıldığı söyleniyor. Bu ne demek?
Varlık hafif.
Kısaca bina sahibi olma, işini yap modeli. Şirket, devasa hastane binalarına milyonlarca dolar gömmek yerine enerjisini operasyonel verimliliğe, teknolojiye ve hasta hizmetine odaklıyor.
Bu da onu daha çevik ve karlı hale getiriyor.
Anladım. Daha esnek bir yapı.
Kesinlikle. Ayrıca özel sağlık sigortalı hasta sayısındaki artış şirketin gelir kalitesini yükseltiyor. Rapora göre piyasa henüz bu verimli iş modelini ve büyüme potansiyelini tam olarak fiyatlamamış. Bu yüzden portföydeki en yüksek potansiyellerden birini yüzde elli yediyi ona atfetmişler.
Çok mantıklı. Şimdi de sanayi tarafına, Çimsa'ya bakalım. Çimento sektörü genelde iç piyasa ve inşaat sektörüyle anılır. Çimsa'yı bu klasik çimento hikayesinden ayıran ne?
Çimsa'nın sırrı, katma değeri çok yüksek olan beyaz çimento gibi niş ürünlerde dünya liderlerinden biri olması. Ama asıl stratejik farkı küresel bir oyuncu haline gelmesi.
Yurt dışı operasyonları yani.
Aynen, İrlanda'daki Mannok şirketini satın alması ve A B D'de yaptığı yatırımlar sayesinde döviz bazlı gelirleri ciddi oranda artmış durumda. Bu ne anlama geliyor? Türkiye'de inşaat sektörü yavaşlasa bile Çimsa'nın yurt dışı operasyonları gelir akışını devam ettiriyor. Bu durum şirkete kur dalgalanmalarına karşı doğal bir koruma, yani defansif bir karakter kazandırıyor.
Sıradaki hisse EBEBK. Nispeten yeni bir halka arz, portföyde yer alması biraz şaşırtıcı. Onu neden tercih etmişler?
Buradaki mantık aslında BİM'e çok benziyor. İnsanlar ekonomik krizde yeni bir telefon almayı erteleyebilir ama bebek bezinden veya mamasından kısamaz.
Yine o defansif yapıya dönüyoruz.
Tam olarak öyle. Ebebek'in iş modeli de kriz savar bir yapıda. Sektöründe çok niş bir alanda anne bebek ürünlerinde pazar lideri ve marka bilinirliği çok yüksek. Bu, portföye bir nevi sigorta poliçesi eklemek gibi. Ayrıca yurt dışına açılma potansiyeli de uzun vadeli bir büyüme hikayesi sunuyor.
Bekle bir saniye, listede logo yazılımı görüyorum. Bu o hisse değil mi? iki bin yirmi beşte eksi getiri sağlayan, portföye zarar ettiren hisse. Onu neden tekrar portföye almışlar, hem de bu sefer daha büyük bir beklentiyle? Bu bana biraz kumar gibi geldi.
İşte bu, portföydeki en cesur ve en ilgi çekici seçim.
Kesinlikle.
Tam bir küllerinden doğma hikayesine yatırım bu. Rapor, bu kararı iki temel nedene dayandırıyor. Birincisi, şirketin iş modelindeki dönüşüm. Logo, artık yazılımı bir kere satıp bırakmak yerine SaaS, yani hizmet olarak yazılım modeline geçiyor.
Abonelik sistemi gibi.
Aynen, Netflix aboneliği gibi. Her ay düzenli ve öngörülebilir bir gelir akışı demek bu. Bu da şirketin finansal yapısını çok daha istikrarlı hale getiriyor. İkincisi, yönetimsel bir sadeleşme. Romanya'daki karsız operasyonlarını satıp tamamen Türkiye'deki ana işine odaklanma kararı almışlar.
Rapor diyor ki, piyasa bu dönüşümü henüz fark etmedi. Hissenin benzerlerine göre çok iskontolu kaldığını, yani ucuz olduğunu düşünüyor.
Anladım. Değer yatırımı diyorsunuz yani.
Evet, bu yüzden ona yüzde yetmiş iki ile portföydeki en yüksek getiri potansiyelini atfetmişler. Bu bir kumar değil, hesaplanmış bir değer yatırımı.
Harika bir açıklama oldu. Peki tüm bu hisseleri ve hikayelerini bir araya getirdiğimizde bu portföyün ruhu hakkında ne söyleyebiliriz? Arkasındaki ana felsefe nedir?
Burada asıl büyüleyici olan şey portföyün ruhu. Bir yanda enflasyon ne olursa olsun insanların almaktan vazgeçmeyeceği ürünleri satan BİM, EBEBK ve bir anlamda TUPRS gibi kaleler var. Bunlar portföyün sigortası.
Hı hı.
Diğer yanda ise LOGO yazılım gibi geçen sene tökezlemiş ama şimdi büyük bir dönüşüm vadeden bir joker kartı var. Ya da ALBRK gibi makroekonomik bir tezin gerçekleşmesine bağlı daha yüksek riskli bir bahis.
Hem savunma hem hücum.
Aynen öyle. Strateji hem kaleyi koru hem de sürpriz bir gol at diyor. Bu denge portföyün ana felsefesi. Neredeyse her şirketin seçiminde güçlü nakit akışı, defansif yapı ve iskontolu değerleme gibi ortak temaları görüyorsunuz. Bu tesadüfen bir araya getirilmiş bir hisse listesi değil, çok katmanlı ve bilinçli bir strateji.
Özetle Kuveyt Türk Yatırım'ın iki bin yirmi beşteki başarılı performansının ardından iki bin yirmi altı için hem savunmayı güçlü tutan hem de büyüme fırsatlarını kollayan dengeli bir strateji kurduğunu görüyoruz. Yedi şirketin her birinin bu yapbozun neresine oturduğunu detaylarıyla anlamış olduk.
Bu analiz akla çok daha derin bir soru getiriyor aslında. Portföy bir yanda perakende ve sağlık gibi fırtınalı havalarda sığınılacak limanları barındırırken, diğer yanda yazılım ve bankacılık gibi rüzgar doğru eserse yelkenleri dolduracak sektörleri de içeriyor. Sizce bu yapı, Kuveyt Türk Yatırım'ın önümüzdeki yıl Türkiye ekonomisine dair genel beklentileri hakkında bize ne fısıldıyor? Bu her şeye hazırlıklıyız diyen temkinli bir duruş mu, yoksa belirli alanlarda büyük fırsatlar görüyoruz diyen seçici bir iyimserlik mi? Belki de cevap seçilen hisselerin tek tek potansiyelinde değil, bu yedi parça arasındaki o hassas dengede gizlidir.